Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sayfa 89 Sulh bahsi. Ve izâ kânet deynu, eğer borç olursa, borç olduğu vakitte beyne şerikeyni, iki ortak arasında, ama ne sebebiyle ortak olmuşlar? Bir sebebin muttahidin, tek bir sebep ile. Ne gibi? Kesemeni mebi'in. Mesela bir malın parası ama safkatan vahideten, tek bir alışverişte. Bir akitte demek. Safkatan vahideten, tek bir akitte. Misallendirelim. Senin şu kitabın var, senin de bu kitabın var. Ben diyorum ki senin bu kitabınla bu kitabını, tamam mı? İkinizi bu kitaplarını 50 lira bu, 50 lira bu olmak üzere aldım diyorum. Tek bir akitte yapıyorum bunu. Anlaşıldı mı? Ama bu mallar, bu senin, bu da senin. Burayı karıştırmayacağız. Bunun tasviri budur yani. Ve semenil mali el müşterek. Daha ne gibi peki iki ortak arasında denince daha ne anlamamız gerekiyor? Ve semenil malil müşterek. Müşterek olan bir malın parası. Tamam. Mesela müşterek olan bir mal var. Diyelim ki misalimize göre bu kamera ikinizin. Tamam, ben bunu satın aldım. Dolayısıyla iki ortaktan ben bir mal satın aldım. Bunun parası. Tamam mı? Bundan kaynaklanan bir borç. Bir öncekinden farklı bakın. Bir öncekinizde ikinizin de ayrı ayrı malları vardı. Bu kitap sana aitti, bu kitap sana aitti. Ben ikisini de bir akitle aldım. Bu ise ortada bir mal var, ikiniz ortaksınız. Vel mevrusi beynehuma, iki kişi arasında miras kalmış bir mal. Bir ev var, iki kardeşe kalmış mesela. Ve kıymetil müstehlekil müşterek. Müşterek olan, helak edilmiş olan malın kıymeti. Tamam, müşterek bir mal var. O mal da helak olmuş. Dolayısıyla kıyemi ise kıyemi, misli ise misli tahakkuk edecek ki bu malın kıymeti tahakkuk etmiş. Böyle bir malından kaynaklanan bir borç var. Yani sizin bu kameranız vardı, ben bunu hasbelkader kırdım, size borçlandım. Böyle bir borç olduğu vakitte fesâleha ahaduhuma, onlardan biri sulh etse, min nasibihi, kendi nasibinden ala sevbin, bir kumaş üzerine sulh etse. Misallendirelim. Bu mal kimindi? İkinizin. 50 lirası senin, 50 lirası da senin. Bu kamerayı ben satın aldım. Size borcum var. Tamam. Sen de Zafer Efendi diyorsun ki ya bana para lazım. Tamam. Benim hakkımı, sen de bir kumaş ver. Ben de kumaş alacaktım. Şu kumaşı bana ver. Ben hakkımdan vazgeçeyim diyorsun. Sulh ediyorsun bende. Ama ne üzerine sulh ediyorsun? Kumaş üzerine. Tamam mıyız? Fesaleha ahaduhuma min nasibihi. Onlardan biri kendi nasibinden sulh ediyor. Ama ala thevbin, bir kumaş üzerine.
Böyle yaparsa feşerikühü sakitu, sükut eden ortağı. Kim o? Mustafa abi sensin misalimize göre. Sükut eden ortağı bil hiyari muhayyerdir. İnşa'e isterse itteba'a tabi olur. Gelir. Elleze aleyhi deyni borçlu olan kimse üzerine. Yani bana. Misalimize göre. Bin nısfihi el baki indehu. O borçlu olan kimsenin geri kalan yarısıyla kardeş ona sen parasını ödedin. Yani sulh yaptın, hakkını verdin. O zaman ne yap? Ver bakalım benim hakkımı der, bana gelir. Zaten normal olan da budur. Niye? لِأَنَّ نَصِيبَهُ بَاقٍ ف۪ي zimmetihi. Çünkü onun nasibi benim zimmetimde nedir? Bakidir. لِأَنَّ الْقَابِضَ. Çünkü kabzeden o ortak. Değil mi? Sen kabzettin Zafer abi. Kabada nasibi. Sen kendi kendine nasibini kabzettin yani. Lakin kendi nasibi derken şöyle anlaşılmasın yani. Burada bir tevehhüm var. O tevehhüm def ediyor şimdi. Sen kendi nasibini aldın da bu mal tamamıyla artık senindir. Senin bunda payın yoktur diyebilir misin? Lakin lehu, o ortak için, senin için vardır. Sakit olan sen Mustafa abi. Hakkul müşareketi, ortaklık hakkın vardır. İsterse sen de ondan ortak olabilirsin. Tamam. Parayı istemezsin. Baktın aldığın kumaş çok fazla, yarısı ben alayım dersin. Mesela. Bakın biz kimden bahsediyoruz şimdi? Bunlar kimin hakkı? Hep sakit olan ortağın hakkı. Sükût eden, sulh eden sensin, sükût eden sensin. Ve inşa dilerse alır. Kim alır? O sükût eden ortak. Ahaza nısfe sevbih. Kumaşın yarısını alır ha. Tamam mı? Öyle bir kumaş ki el musalahu bih. Efendim el musalaha bih. Sulh edilen. Yani musalahan bih'ten kastımız el musalahu aleyh demektir. Kendisi üzerine sulh edilen. Niye peki yarısını alır? لِأَنَّ sulha vaka'a. Çünkü buradaki sulh vaki oldu. Ala nısfıt deyni. Borcun yarısı üzerine vaki oldu. 50 lira sen, 50 lira senin alacağın vardı. İkiniz bu malda ortaktınız ya 50-50. Sen hakkının yarısını aldın. Kumaşın yarısına mukabil. Geriye kaldı yarısı. Tamam. Ama haddi zatında sen ister bu geri kalanın borcunu istersin, istersen bunun almış olduğu yarının o yarıya ortak olursun. Tamam mı? Kim? Sakit. Ve huve bu enne sulha, çünkü buradaki sulh vaka ala nısfıt deyni, borcun yarısı üzerine vaki olmuştur. Ve huve bu da muşa'un, yaygındır yani hisselidir. Niye hisselidir? لِأَنَّ kısmete deyni, zira borcun taksim edilmesi. Burası önemli bir kaide. Niçin şöyle düşünmüyoruz? Ya bu adam hakkını aldı. Bu adamın artık hakkı kesildi. Niye ya bu buna ortaktır diyoruz yani? Anlaşıldı mı? Çünkü لِأَنَّ kısmete deyni, borcun taksim edilmesi halete kevnihi fi zimmeti, zimmette olduğu halde. Bu borç benim zimmetimde mi? Bu zimmette olduğu halde bu borcu taksim etmek la yasuhu, sahih değildir.
Bak bu önemli. Zimmette olduğu halde borcu taksim etmek ne değil? Sahih değil. Misallendirelim, günümüzde çok oluyor bu. Beraber şirket kurduk sizde. Ayrılacağız dedik. Senin işin çıktı, sen de bir yere gideceksin. Tamam ayrışalım, bölüşelim. Bölüşelim. Ne var ortada? İşte şu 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 mallar var. İşte nasıl anlaştık? %50, %25 neyse anlaştığımıza göre taksim ettik. Bir de ne var ellerimizde? Çekler var. İleri tarihte ödenmek üzere bize verilen çekler. Peki bunları nasıl taksim edeceğiz? Tamam. Ya kaç tane çek var elimizde? Atıyorum 6 tane çek var. İkisini sen al, ikisini sen al, ikisini sen al. Alayım. Hepsi 50 liralık. Ödeştik mi? Ödeştik. Değil mi? Ödeşmedik. Neden ödeşmedik? Çünkü bizim alacağımız o çekler birisinin zimmetinde değil mi? Zimmetinde olan bir borcu taksim etmek ne değil? Sahih değil. Caiz değil demek ne manasında? Sahih değil. Ne demek sahih değil? Sahih değil de ne oldu? Biz böyle yaptık, ne oldu şimdi yani? İkisini sen verdim, ikisini sen, ikisi ben. Yahu kardeşim, hasbelkader benim çeklerimden birisini karşılıksız çıksa. Ya da ben uyanık adamım. Size verdim zor, belki bu adam verip vermeyeceği meçhul olan çekleri verdim. Ben sağlam alacağım çekleri aldım. Siz kaldınız ayazda, ne olacak şimdi? Sen hakkını aldın mı diyeceğim ben yani. Anladınız mı?
Ya ikisininkini verdim, benimkini
Heh, dolayısıyla böyle taksim yaparız ama hasbelkader birisi vermezse tamam mı? Yine o adam nedir? Bizim alacaklarımızda da ortaktır. Biz ondan aldığımız paradan ne yaparız, ona veririz. Anlaşıldı mı? Daha sonradan o alırsa o paradan bize aktarım yapar. Dediğimi anlatabildim mi?
Onu bundan kıyaslıyor yani.
Heh. Kıyas dediği kural bu. Bu söylediğimiz bu kuralın furu meselesi.
Tahsil edildikten sonra paylaşılır.
Heh. <clears throat> Dolayısıyla zimmette olan bir borcun taksimi yoktur. Ve hakku şeriki, ortağın hakkı ise müteallikun, alaka kurar bi külü cüz'ün mineddeyni. O borçtan her bir cüz'e taalluk eder. O yüzden sen ne yapabiliyorsun? Bunun aldığı kumaşa ortak olabiliyorsun yani. Feytevakkafu, o zaman da bu sulh tavakkuf eder, bağlı olur. Ala icazetihi, o ortağın icazet vermesine, izin vermesine bağlı olur. Ve ahluhu, o kişinin ortağın, kim o ortak? Sen sükût eden ortağın alması, en nısfe, nısfı yarısı alması. Ya senin yarı borcun kalmadı mı alacağın? Eğer sen o yarı hakkını benden istiyorsan ne demektir bu? Onun yapmış olduğu, kumaş üzerine yapmış olduğu sulhü kabul ettim demektir. Yani izin verdim demektir. İşte onun alması en nısfa, o geri kalan yarıyı alması delilun ala icazetihi, onun izin verdiğinin delilidir. El akde, akde izin verdiğinin delilidir. Sen kumaş üzerine sulh yapmadın mı? Kalktı Mustafa abi dedi ki o zaman sen de benim paramı ver bakalım, borcumu. Alacağımı verdin. Ne demek? Ben bununkini kabul ediyorum demektir. İlla, burası önemli. İleride bu konuyla bağlantılı bir yer gelecek. İlla ancak en yalımana ödemesi, tazmin etmesi.
Lehu o susan ortağı tazmin etmesi kimin? Şerikühü el musalihu sulh yapan ortağın tazmin etmesi neyi? Rubu'at deyni. O efendim borcun dörtte birini tazmin etmesi müstesna. Hemen misallendiriyoruz. Ben ikinizden bir kamera aldım. 50'si senin, 50'si senin. Sen Zafer abi kendi payın hakkında ne yaptın? Şuradaki kumaş 10 metre kumaş üzerinden sulh ettin. Anlaştık mı? Mustafa abi ne yapardı? İster benden parasını ister, isterse senin kumaşı ortak olurdu. Ancak sen bu kumaşı vermek istemedin. Kalktın, en yadmane, sen kendin tazmin ediyorsun. Tazmin etme işi artık kime geçti? Yani ödüyorsun sen. Az önce bütün işleri biz kimin üzerinden kurguladık? Sükut eden ortak üzerinden. Şimdi ise sulh eden ortak senin üzerinden kurguluyoruz. Sen kalkıp da ya kumaşı ben zayi etmeyeyim, bir daha nerede bulacağım bu kumaşı? 5 metreye düşse bir takım çıkmaz ki dedin. Tamam mı? Misal. O zaman ne yapayım ben? Efendim bunun şimdi yarısında da bu ortak değil miydi Mustafa abi? Dolayısıyla borcun dörtte birinde ortak olmuş olmadı mı?
Öyle olursa öyle oluyor.
Tabii.
Ana borcun dörtte biri oluyor.
Ana borcun dörtte birinde ortak eder. Sen de kalktın o kumaştaki ortaklığını kaldırmak için Mustafa abiye borcun dörtte birini 25 lirayı verdin. Tamam mı? O zaman ne olur? İşte ondan bahsediyoruz. Dedik ya isterse o kumaşın yarısına ortak olur. İlla ancak en yadmana lehu. Onun ödemesi kim o dediğimiz? Zafer abi. Kim o? Sulh yapan kişi değil mi? Ödemesi lehu o. Sükut eden. Kime? Mustafa abi ödemesi. Kimin? Şerikühül musalihu. Sulh eden Zafer abinin Mustafa abiye rubu'athebi o kumaşın dörtte birini ödemesi müstesna. Eğer ödersen sen artık ne yapamaz Mustafa abi? Gel ben senin kumaşta ortak olacağım diyemez. Niye? لَاَنَّ hakkahu, çünkü onun hakkı, kimin hakkı? O sükut eden ortağın hakkı fî zâlike zaten dörtte birdeydi. O dörtte birde sen ödedin. Bakın bu noktayı kaçırmayın. Birazdan buraya bağlantı yapacağız. Burada ödemeyi kime verdik? Sana verdik. Sen dedik istersen ödersen dedik. Teminden beri olayda hep Mustafa abi sükut eden ortak vardı. Ama burada ise ödeme işini sen yaptın. Velev istefa, eğer hakkını tam olarak alsa, ahadu şerikeyni, iki ortaktan biri tam olarak alsa, niye? Neyi? Nısfa nasibihi mineddeyni. O alacaktan nasibinin, kendi nasibinin yarısını tam olarak alacak olsa. Ben ne yaptım? İkiniz beraberiz ya. Ben sana 50 lirayı sana verdim.
Tamam. 50 lirayı sen yoktun, ben sana verdim. Şimdi bu 50 lira nedir? Konumu nedir? Ha. Kâne olur li şerikihi es-sakiti, sükût eden ortak için. Kim sükût eden? Mustafa abi. Ha. Ne vardır? En yeşrikahu, o yeşrakahu fîmâ kabada. Onun kabzettiği yerde ona ortak olabilir. 50 lirayı sen almadın mı? Artık onun yarısında da ne yapabilir? Ona ortak olabilir. Niye? Le'ennehu, çünkü şan lemma kabalahu, ne zaman ki o sulh yapan kişi, yani sen Zafer Efendi, onu kabzedince melekehu, ona sen malik oldun ama nasıl? Müşa'an, hisseli olarak malik oldun. Ne gibi ki aslihi, aslında olduğu gibi. Yani nasıl ki bu borç aslı itibariyle hisseli sana da aitse, kabzettiğin para da esasen bir itibarla sana ait, bir de itibarla ona aittir.
O da hissediyor yani.
Ha. Feli sahibihi, bunun arkadaşı için vardır en yüşarikehu fihi. O hususta, o yarıda ne vardır? Ortak olması vardır. Velakinnehu, ancak ortak olur da her daim ortak mıdır? Bir tevehhüm var şimdi lakinne getirdiğine göre. Lakinnehu, ancak o kabzedilen mal gablel müşareketi, ortaklıktan önce. Yani sen ona 50 lira verdim ya. O 50 liraya sen ortak olmadan önce, misal verdik yahut da kumaş aldı. Fark etmez. Kumaş aldık. Sulh üzerine yapıyorsak kumaş yapalım. Sulh oldu ya. Kumaşı aldın sen. Senin ortak olma hakkın var mı? Heh. Ortak olmadan önce. Sen daha bir beyanda bulunmadın. Ben buna ortağım demedin. Bu malı aldı. Sen daha telefon açacaksın ki daha açmadın buna. Tamam mı? Ha. Lakinnehu, ancak o kabzedilen mal kablel müşareketi, ortaklıktan önce bakın ala milkil kabılı, kabzedenin milki üzere bakidir. Ne demek? Hasbelkader o kumaş helak olursa senden gider.
Ha, ondan zikrediyor bunu.
Evet, o ortaktır ama daha ortaklığını ifade etmedi sana. Sen ona malik oldun ama hisseli olarak malik oldun. Yani onun da payı var. Fakat senin elinde helak olursa senden gider. Tamam? O yüzden lakinnehu dedi. Neden peki? Hem diyorsun ki bu adama hisseli, hem de helak olursa senden gider diyoruz biz.
Bunun haberi yok.
Niye? لِأَنَّ الْعَيْنَ, çünkü ayın dediğimiz o kumaş var ya, o kumaş nedir? Ayındır. Yani zati olan bir şeydir. Borç dediğin zimmette mevcut olandır. Ayın ise ha şöyle elle gözle gözüken bir şey demektir ayın. <clears throat> لِأَنَّ الْعَيْنَ, çünkü ayın dediğimiz o kumaş var ya, gayrü dini hakikaten. Hakikatta borçtan başka bir şeydir. Evet. Borcun 50 liraydı. Sen 50 liranın karşılığında sulh ettin yani.
Vakat kabalahu. Halbuki o kişi de onu kabzetti. Yani misalimize göre sulh yapan sen Zafer Efendi. Bedelen an hakkı. Kendi hakkına bedel olarak onu kabzettin. <clears throat> O zaman fehimli ki ona malik olursun. Malik olduğundan dolayı şimdi furu mesele yapıyor. Hatta yenfüze geçerli olur tasarrufuhu fihi. Onun yani misalimize göre senin sulh yapan senin o malda tasarrufun geçerlidir. <clears throat> Ve yazmana öder. Peki tamam da helak oldu ne olacak? Senden gitti. Yahut da sen onu kendi malın gibi sattın başkasına kumaşı. Ne olacak? Yazmana li şeriki hissetehu. Ortağına onun hissesini ödersin. Thümme. Hisseyi ödedik. Kumaşı aldın sen. Mustafa abi de geldi sana ortak oldu. Şimdi borcun kaçta kaçı ödenmiş oldu? 25'te yarısı senin, yarısı senin. Sümme yerci'ani cemi'an. İkiniz beraber sonra dönersiniz. Alel garimi, borçlu olan bu garibanın üzerine. Tamam mı? Efendim. Bil baki, geri kalanlı abi ver bakalım dersin. Tamam mı? Lennehuma, çünkü ikiniz lemma iştereka, o ne zaman ki ortak olunca fil makbudi, kabzediler o malda ortak olunca bakiyel baki ale şirketi. Kalan da ortaklık üzere kalmış oldu. Siz benden alacağınızda da nesiniz? Ortaksınız. Şu an ancak <clears throat> iki kişi, iki ortaksınız ya malda. Velev iştera ahaduhuma, onlardan birisi yine misalimize göre az önce sulh yapan sendin. Şimdi sen satın alsan. Sulh yapmıyorsun. Ne diyorsun? Satın alıyorsun. Bir nasibi, kendi nasibiyle mineddeyni, borçtan el müşterek, müşterek olan bu borçtan kendi nasibinde kaç para? 50 lira mı? Onunla satın alsan neyi? Sil'aten. Bir ticaret eşyası satın alıyorsun. Diyorsun ki <clears throat> birisinden efendim ya ticaret kaç para abi borcu? 50 lira. Ya git diyorsun Metin Hoca da benim alacağım var 50 lira. Git onu ondan al diyorsun. Anlaşıldı mı? Kâne olur li şerikihi, o susan ortak için. Kim? Mustafa abi. Ortak için olur. Buradaki lam, lamı cevaziyedir. Ne demek? Yani onun için caiz olur. İsterse yapabilir demek. Olur. Ne olur? En yudamminehu. Bak, o susan ortak tazmin ettirebilir. Bu sefer tazmin ettirme işi kimde? Burayı kaçırmayın, bu çok önemli. Tazmin ettirme işi kimde? Mustafa abi'de. Yani sükut eden ortakta. Az önceki misalimizde tazmin ettirmek kime aitti? Sulhü yapana aitti. Şimdi ise sükut edene. Neden? Şimdi ondan bahsedecek. Sen kalktın, bendeki hakkın mukabilinde bir tane ticaret eşyası satın aldın. O zaman karşı taraf, yani sükut eden ne yapabilir? Tazmin ettirebilir sana. Neyi tazmin ettirebilir? Ruba'at deyni. O bütün alacağın dörtte birini tazmin ettirebilir.
Niye? Lenne çünkü sükût eden var ya, sara kabıdan hakkahu. Affen, sükût eden değil. Lenne çünkü o satın alan kim o? Zafer Efendi. Sara oldu kabıdan hakkahu. Hakkını kabzeden oldu. Neyin karşılığında? Bir mukassati, takasın karşılığında. Tamam? Takas karşılığında <clears throat> yani kendi hissesinin karşılığında bir mal aldı. Tamam mı? Kamilen, kamil olaraktan bir mal aldı. Şimdi <clears throat> ne demek istiyor? Bakalım. Burada demek istediği şu, konu şu. Geriye atıfta yapıyor, bulunuyor esasen. Kardeşim az önce şimdi sen sulh etmiş olsaydın, bende 50 lira alacağım vardı ya, borcumuz 50 sana 50 sana. Sen bende alacağın 50 liranın mukabilinde ne yaptın? Bir kumaş üzerine sulh etsen. Sulh'te esasında ne vardır? Ya bu adam 50 lirayı ödeyemiyor. Bari bununla anlaşayım da işi sağlama alayım bari. Ne yapalım bari 40 lira ama ne yapalım yani? Göz yummak vardır. Dolayısıyla senin sulhte muhtemeldir ki hakkını tam olarak alamadım, alamama ihtimalim var sulhte. O yüzden sebep birinci misalimizde sen istersen bu karşı tarafa ne yapabiliyordun? Efendim tazminde bulunabiliyordun. Ama eğer sen kendi hakkında bir alışveriş yaparsan, satın alırsan o zaman bu karşı taraf yani sükut eden ne yapıyor? Sana tazmin ettiriyor. Az önceki de sen tazmin ediyordun. Burada ise sen ona tazmin ettirebiliyorsun. Neden? Çünkü satın almak neyi gerektirir? Hakkını tam olarak almayı gerektirir. Adam böyle çata çat ne yapar? Yani pazarlık eder onunla. Hakkını bulsun diye. Değil mi? Ama sonuçta zaten adam karşı tarafa bir toleransın var yani senin.
Artı eksiye bakmıyorsun.
Anlaşıldı mı? Heh, onu demek istiyor. Lenne çünkü o satın alan kişi sâra kabıdan hakkahu, hakkını aldı bil mukasseti, takas yaparak aldı. Kamilen hem de tam olarak aldı yani. Neden? Lenne mebnel bey'i, çünkü bey'in bina edildiği nokta alel mümakeseti, mümakeset yani pazarlık üzerinedir. Ama bir hilaf-ı sulh, sulhte böyle değildir. Sulhte böyle olmadığı için ya idare etmek, ne yapalım bu adam gariban bu kadar da olsa bari demek diye ne var? Tolerans tanımak, göz yummak var işin içine. Neden? Peki sulh böyle değildir. لَاَنَّ مَبْنَاهُ عَلَى الْاِمَاضِ. Çünkü sulhte ne vardır? Göz, onun bina edildiği şey alel imadi. Yani göz yummak, tolerans tanımak üzeredir. Tamam. Vel hatiti. Hatit demek düşürme. Yani hakkını düşürme anlamındadır. Felevelzemnahu. Şayet biz ona ilzam etsek, sen bunu illa mecburen vereceksin desek sulh yapan kişiye. Sen ne yaptın? Bana kumaş üzerine sulh yapmadın mı?
Karşı tarafta sana kardeşim onun bana dörtte birini vereceksin diye böyle icbar etse, tamam mı? Böyle icbar etsek sana def'at deyni, o borcu verme hususunda efendim yetedarraru bihi. O zaman o sulh yapan ne yapar? O sulh sebebiyle zarar görür. Anlaşıldı? Feyuhayyeru, o zaman muhayyer bırakılır. El kabidu kabzeden kema merra fi sulhi demektir. Sulh'te geçtiği gibi muhayyer bırakılır. Aşağıda okuyacaktım ama biraz geç oldu. Burada kalalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.